Business Cup'ta on birinci mücadeleyi geride bıraktık. TÜBİTAK Bilgem Metlaf mücadelesinin kazananı TÜBİTAK Bilgem oldu. Yanımda Eren Ekinci var. Güzel mücadele, kıran kırana geçen mücadele. Gitgelli bir mücadele ama kazanmayı bildiniz. Neler söyleyeceksin Eren?
Ee, ya güzel maç oldu. Biz de sınırlarımızı biraz test etmiş olduk. Ee, şans veremediğimiz arkadaşlara da şans vermek istedik. Onları da oynattık. Onların da sınırlarını gördük. Bir yandan da zaten takımı oturtmaya çalışıyoruz. Ee, güzel bir maç oldu ama hani bizim e, daha farklı da alabilirdik ama hatalarımız çoktu. Ee, karşı takım da çok iyi mücadele verdi. Daha kötü de olabilirdi. E, sonuçtan memnunuz ama.
Güzel bir sezon çıkarıyorsunuz. Bir hedefiniz var mıdır? Varsa nedir?
Yani hedefimiz e, tabii finallere kadar gitmek. En azından yarı final görmek istiyoruz. Tabii bu kadro kalitesinden dolayı böyle söylüyoruz. E, takım kimyasını oturtamadığımız için hep sürpriziz böyle. E, biraz ruh, ruh ile oynayan bir takımız. O yüzden bizimkiler biraz yazı tura oluyor maçlarımız. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz diyelim ama.
Gittiğiniz yolda da başarılar dilemek düşüyor bize. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Bir sonraki maçta tekrar beraber olacağız. Teşekkürler.